Kış ayları kendini yeni yeni göstermeye başladı. Bizde genelde karışık e, kış çayı, grip, nezle için artı ıhlamur, ada çayı, zencefil, zerdeçal, kabuk tarçın, karanfil, ıhlamur, ada çayı, kuşburnu, pekmezlerimiz, yeşil çay, bunlar revaçtadır, gidiyor. Bundan sonra daha daha inşallah insanlar hastalanmaz ama böyle durumlarda da biz bu ürünleri öneriyoruz insanlara. Kış aylarında en çok satılan ürünlerden. Müşterinin isteğine göre de yapabiliyoruz. Bize de bıraktığı zaman anlatarak nasıl kullanacağını söyleyerek arzu ettiği zaman, dilediği zaman verip gönderiyoruz müşteriye. Bizim bu işimiz bir nevi alternatif tıptır. Destekleyici. Yani herkes bilgi sahibi değildir. Geliyor bize, yani doğru söyledin mi, ikna ettin mi güzel bir şekilde müşteri memnuniyetle alıp gidiyor, kullanıyor. Bizim söylediğimiz ölçü nasıl kullanacak, düzenli ve ölçülü kullanacağınızı, kullanacağını belirtiyoruz. Ona göre müşteri davranıyor. Bitkiler genellikle demlenir. Kökler, örneğin zencefil, zerdeçal, tarçın, karanfil, bunlar kaynatılır. Kaynıyor olan suya atıyorsunuz. Ürüne göre bir iki taşım kaynatıyorsunuz. Söndürüyorsunuz altını. beş on dakika dinlendikten sonra servise hazır hale geliyor. Kış aylarında insanlar malum kış şartlarında insanlar çalışıyor, dışarıda gezmek zorunda kalıyor. İşi gereği dışarıda durmak zorunda kalıyor. Havaların değişimiyle herkeste yüzde seksen doksan insanlar öksürük, nezle, grip oluyor. Bu tür aylarda tabii bol ve geniş giyinmesi. Tıp uzmanı değilim ama bizim alanımızda işte genellikle göğsü yumuşatıcı, balgam söktürücü, bronşları açıcı ürünleri kullanmaları gerekiyor. Bunlar da az önce saydığımız ürünler. Zencefil, zerdeçal, kabuk tarçın, ıhlamur, ada çayı, kuşburnu. Böyle vücudun ısısını yükseltecek ve bağışıklık sistemini güçlendirecek bu saydığımız ürünleri kullandıkları takdirde e, rahat bir şekilde o rahatsızlıkları geçirirler. Kış aylarında malum bizim ürünler genelde hastalıkla alakalı olduğu için e, hastalıklar da kış aylarında genelde kendini nüksediyor, gösteriyor. E, bu aylarda bunları satıyoruz. Tabii ki yazın sattığımız ürünler de farklı şeylerdir. E, bunu ya, yani yaza göre, mevsimine göre sattığımız ürünler vardır haliyle. Atıyorum bir yaz mevsiminde insanlar genelde kilolarından şikayetçi oluyor. Kilolar, kilo vermek adına da ürünler satıyoruz. Bağışıklık sistemini güçlendirici ürünler satıyoruz. Metabolizmayı hızlandırıcı ürünler satıyoruz. Bunlar genelde yani yaz satılan, yazın satılan ürünler Biraz daha revaçta oluyor. Kışın satılan ürünler biraz daha kışın revaçta oluyor. Bir ürün alıyor insanlar, geliyor ara sıra geliyor. Ya diyor geçen yıldan diyor almışım diyor. Arttı, dolapta muhafaza ettim diyor. Ben bu yıl kullanabilir miyim? Kullansam bir zararı olur mu? Ya genelde bitkilerin ömrü bir yılı geçmemesi gerekiyor. Yani atıyorum bitkiler genelde Türkiye coğrafyamızda Mayıs'ın sonlarında çıkar, kurutulur. Ondan sonra o yıl içerisinde satılır. Bir yıl, bir sonraki yıla bırak, genelde bırakılmaması gerekiyor, tavsiye ediliyor. Biz bunu öneriyoruz insanlara.